Hadi gidelim. Dur açsınlar açsınlar. YouTube'dan açıyor, YouTube'dan. Bekle bir dakika abi, bir dakika. Açılsın abi.
Emre abi arabaya binmiş, yayın kapamış.
Sorma ya, bu nasıl bir cenabetlik amına koyayım ya.
Şu yeşil yandan YouTube'a yayın vermiş olacağız.
Ayağında.
Verdim.
Yandı. Yanıyor mu şu an? Geldi mi yayın?
Bakıyorum. İlker de yazdı. Kick'te de var. YouTube'da var mı?
Burada telefon çekmez ki oğlum.
Bombutu Mehmet Ertuğrul Bombotoş muhabbet ya ama tapsın Dimitri Yegemete zanneder.
3G çekiyor. Canlı yayında mıyız?
Evet.
Aa, canlı izleyin Ebo Çakal.
O YouTube'da da mı yayındayız?
<laughs> Yayındayız oğlum.
Evet.
Alır mısın?
Bu kalite ne oğlum böyle? Bir çek bakayım bizi.
Ama burada olduğumuz
Şu an burada çok çekmiyor.
Hadi let's go.
O ilk defa burada açtık değil mi?
Adı ne lan? Adını değiştir. Yayın adını değiştirin. <laughs> Hadi. Mikrofon yok bizde.
Oğlum yayındayız.
Şey yok bizde. 500.
Ne oluyor?
Ses çok.
İbo bak kaç kişi.
Şey yok bizde. Mikrofon, bu mikrofon mu bağlı? Ha bağlı mı? Tamam. Görüntü kalitesi çok kötü.
İbo kaç tane <laughs> güvenlikle geçtiğimizi gördün mü?
Ben dedim ki çekelim bunu ya. Bu kalabalık şaka mı oğlum? Çocukların yanına gidiyoruz lan.
Savaşa gidiyoruz. Savaşa gidiyoruz.
Tamam sen senin çocukları uyar, hepsi tam arkamızdan girmesin. Onlar biraz arkadan gelsin. Tamam. Çok kalabalık giriyoruz. Millet korkacak bizden amına koyayım.
Dayı çok böyle toplu durmayalım ama ayık takılalım. Jesse Joe ne yapıyorsun ya?
Ya neredesin oğlum sen ya?
Hani 8'e alalım.
Pardon.
Ama burada korumalı önden geldi.
Tamam abi, güvenlikler gitsin önce. Sizin önce gitmeniz gerekiyormuş abi. Çok ses var. Bu kalabalık, bir dakika dur, bu kalabalık gitmesi lazım ya. Jesse siz bizden önce geçin. Siz bizden önce geçin. Çok kalabalık giriyoruz ya. Millet korkacak amına koyayım.
Yok yok. Ortadan bir geç. Laptopun internet bağlantısını koparsana. İnternet bağlantısını aynen.
Şu an hem Kick'te hem YouTube'da olması lazım.
Harbi mi lan?
Oğlum bu görüntü çok dandik. Bu ne ya?
Abi gelecek. Çektikçe attıkça. Tamam.
Bırak.
Hangi salon? Salonu gördünüz mü Yusuf?
Kick'te hala şey yok, yayın yok.
Mustafa falan geçsin şey sahneye.
Tamam geçelim, ofise geçiyoruz. Ceren canlı yayındayım, ben sana numara atacağım, orada o atacak sana. Ben şu an canlı yayındayım, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz abicim. Jesse, senin numaranı bir kıza veriyorum. Benim evimin adresini ver, hediye gönderecek şey. Hako'nun şey. Sana yazacak adresi atarsın.
Salon ne tarafta?
Çünkü açılmış mı yayın?
Evet var şu an.
İki yerde mi açtın? Nasıl yaptın lan onu?
Sen çözdün artık bro.
Ben zaten yaptım ya. Bak, hareketi yakala.
Merdiveni ikimiz de görmeyelim de.
Geç geç arkan serbest, geç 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 geç. Rahat geç. Oğlum sen yürüyene kadar ben geçerim. Yavaş önüne dur.
Oğlum buraya gelmedik lan biz dün. Buraya gelmedik mi biz ya?
Bilmiyorum valla. Abi çok fazla güvenlik var amına koyayım ya. Benim canımı sıkıyor bu.
Biraz normal hayatımızda hiç yok ya.
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Ofise mi geldik?
Olur abi. Gel hemen buraya otur gel. Gel yemek burada gel.
McDonald's ne ya?
Mama saati gel. Tanju abi ne yapıyorsun? Bir PlayStation daha kilitleyeyim mi sana? <laughs> Kime? Tansiyonun mu düştü?
Şey yok mu ya? Çatal yok mu?
Eskiden çatal mı vardı ya?
Görüntü bağlan yine.
Ben zaten içeri organize ettim. Dedim ki filmi bu şekilde yapıp gelecekler. Siz ama uslu oturun dedim.
Ah düzeldi lan biraz kalite. Ses nasıl? Çok iyi. Aslında biz boşuna YouTube'a yüklüyoruz. Yayın açacaktık YouTube'dan sürekli.
Onu sana söyleyeceğim neden açmayacağımızı.
Değil mi?
Dostum çok geç aradın. Çok geç aradın ya. Geldik baksana 500 kişi.
Abi
Tamam sen Ati'nin yanına geç. Tamam mı? Ben oraya geleceğim.
Şu an al abi.
Ben o 10'da oradayım 10'da. Ben buradan şimdi çıkacağım bir yere gideceğim. Kanka bir çekimim var başka burayla alakasız. Bir tane dizide oynayacağım. Var var araba var ya 10 tane araba var. Tamam seviyorum seni dikkat et. Hadi görüşürüz. Oğlum ben Ankara'ya gideceğim amına koyayım.
Zamanını
Yeah. Ay, unuttum.
Vallahi bazen tutamıyorum kendimi.
Gel beraber yiyelim.
Cesaret misin?
Bilmiyorum birden kalabalık oldu.
Bununla paylaşabiliriz.
O dünkü muhabbetten sonra bir de az önce çok kalabalıktı. Çok AVM çok kalabalıktı. Burada söyleme. Allah Allah.
Berk.
Emirhan lütfen bugün benimle bir şey yapma kanka.
Umut oğlum sen Umut'un da MT'de bir mütit yapması yapması lazım. Umut'u da yapıyorsun. MT'nin son bir tane bir mütiti bir bitirmedi. Yamatan'da da Umut alışıyor.
Evet vallahi öyle öbürüne.
Anladın mı? Ya Yamat atmadı. Mehmet öyle
Ne
Berkay bana çevirsene ne anlatıyorlar ben anlamıyorum.
Ne içersiniz?
Çok sevdiğini söylüyor Emirhan.
Kola.
Kola zero. Başka ne içersiniz?
Dünyanın en büyük
Kola.
Herkes zero.
Ya kola normal kola da olsun ya karışık.
20 tane falan zero. Jesse, kanka orada çatal kaşık falan var mı?
Var mı? Yok. Yok. Var mı orada? Elle elle bir şey olmaz.
Bak şimdi.
Kanka pilavı nasıl yiyeyim?
Ekmeğe bak.
Bali'de.
Ekmeğe bandı. Ekmeğe.
Hemen gitmemiz lazım. Bu sinema iğrenç sinema buluşmaları yok oğlum biz kendimiz.
Yanına mı? Ya zaten oğlum.
Bir şekilde çıkmamız lazım Türkiye'den. Tanju abi. İşler iyi tabii afiyet olur.
Kardeşim.
Ne abla?
Menajer mi oldun?
Kime?
Ben yazayım önce.
Ne imza mı Ha.
Yerine de yazayım mı?
Elif sana çok sevgimi iletiyorum.
Çakal ve Ebo'dan sevgilerle.
Öyle yapacağım.
Kik geldi mi kik? Hı hı. Allah Allah. Aa gelmiş lan.
Sonradan talep edin. Sakın bir yalan daha söyleme çünkü inanırım sakın. Sadece
Bak yazdım gönderiyorum onu.
Ben yok.
Al ablam. Çakal ve Ebo'dan sevgiler yazdım.
Ellerinize sağlık. Çakal imza, Ebo imzaladın mı?
İşte Çakal ve Ebo'dan imza sevgiler yazıyor ya.
benim imzam şey, şirket imzası.
Olmaz.
Ya da ben.
Direkt öyle imza
Kalp at kalp.
Şirketin imzası olmazsa kabul etmiyorum.
Son açmaya çalıştığım yayın var ya. 2 dakika. Direkt
Vallahi yok sağ ol.
Bu da uğraşmak.
Yazdım bir şeyler vallahi.
Canın sağ olsun senin.
YouTube'u aç ya. YouTube'un kalitesi nasıl? Yok mu?
Oğlum.
Ne o ne?
Açamam YouTube'da. Yok abi.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kenosun aç mısın?
Tamam kapat. Tamam ben halledeceğim.
Şöyle konular Tamam.
Ben dağıtayım hemen. Ver abi.
Bak Emirhan sen bazen
Ver dur açayım sana abi.
Normal yok hepsini Şekersiz.
bilgin olsun.
Ya Berkay.
Oğlum benim pilavım artıyor sürekli ya.
Al abi bunu iç al.
Arasında şekerli istedin helal olsun sana.
Şöyle daha da var.
Ya ver abi yeter ya burada.
Yeter yeter oraya koyalım.
Kik mi çöktü lan az önce? İlker herkesi banlama İlker. Bırak millet özgür özgür yorum yapsın ya. Hakaret derecesinde gelmeyecek ya banlama.
Abi.
Yok. Ya konsol önüne çektik de yetişemiyoruz.
Kapalı çarşıya gidelim.
Yetişemeyiz. Benim çekimim var.
Abinin çekimi var ya.
Nereye yetişemezsin?
Dediğim şeye bakmadın mı?
Baktım.
Elle göster. Bu var mı?
Söylüyorum şimdi.
Etrafa şey olmayacak.
Emirhan kahve içer misin?
Yemeğini yesin içer.
Tamam.
Ati benim Ankara'ya gitmem gerekiyor. Ha. Saat gerçi bir saat geç gidelim tamam. Saat 10'da çıkmam lazımdı. Unuttum ama akım. Sana söz verdim, tam geleceğim oraya.
Abi.
Ne diyorsun oğlum ya? Tamam niye öyle? Toplam. 4-5 parçaydı çünkü yayın. Hepsi toplam. Ya bu Tarık'ın anısını anladım ya.
Ne diyorsun ya?
Benle Volt'un arasında.
Kapatayım mı Volt'unu?
Yokum abi.
Kanka bence YouTube'dan kapatalım.
Kapattım. Ertesi gün o biraz şaibeli abi. Belki ertesi güne de yetişemeyebilirim. Çünkü arabayla gideceğim. Ama yetişmeye çalışacağım. Kar mı olacak?
Çok kar yağacak ya.
Ha 19 mu?
Ama çarşamba kar yok. Perşembe cuma.
O ben commentları kapatmışım lan.
Yapayım mı ekmek olsun sana?
Kahve mi? Hayır.
Keno içeceğim mi?
Yok. Ne o düz filtre kahve mi?
Şimdi deniyorum.
Yeter artık ya, yeter artık ya. Bıktım artık bundan ya. Sildireceğim şimdi bu videoyu ya. Ya hayatım boyunca bana hiçbir video bu kadar atılmadı ya.
Oğlum commentsları nasıl?
Oğlum 82 bin gönderici. Gönderici düzenle. Beni etiketledin mi ona?
Bunlar ikna kabiliyeti var.
Chat yo. Yorgunum ya. Kim öyle bu kadar yayın açıyor lan? Gezerek şey, Volt. Allah Allah. Oğlum enerjim bitti lan. Kaç? 5 gündür yayında mıyız? En az 6 saat.
Eyvallah hep beraber.
5 saat toplam.
Ne? 35 saattir yayın yapıyoruz ha?
6.
5 4 günde.
İyi gidiyormuşuz yine.
Vallahi.
Sabahtan beri arabada oturuyorum.
Tamam, ben haber edeceğim o zaman. Abi. Tamam ararsın beni.
Yemek yerken kapatsak bana.
Şekerim mi düşüyor benim ya?
Kapatayım mı?
Benim şekerim düşüyor dostum yani ben. Nasıl, niye oluyor acaba? Neyden?
Şeker hastası olabilirsin.
Yok ya. Şimdi ne abi o?
Abi.
Tamam da benim canım hiç çekmiyor ki şeker.
Şey ya, acı badem kurabiyesi değil mi?
Ben şu anda bunun cinsini niye sordun ki bana yani?
Ama acı badem kurabiyesi abi.
Şekerim düşüyor.
Kenya Bulldog gelir mi?
Şeker vermek istiyorum.
Kenya.
Ha, okey.
Benim şu an hiçbir şey konuşacak halim yok.
Sen bir anda düşüyor böyle yani.
Evet, su vereyim ben sana. Şunu önünden aldım.
Yok, problem.
Kahve mi içiyorsun belki?
Aynen kanka. İyi gelir diye düşünüyorum. Biraz daha içersem kalbimle ilgili çok güzel şeyler yaşayacağım. Yarım saat önce geldim işte. Ya ben tak diye gidebilirim abi.
Serdar, ya Serdar. Ay ay. Ay ay.
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl bir şey abi?
Bak nasıl bir şey diyor buna aman ya. Şeker hastası. Çok güzel.
Na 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 na. Ay nazi nazi nazi. Na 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 na. Bir tane enerjimi yükseltmem lazım hemen.
Isırıyorum dişlerimi.
Evet, enerjimi neyle yükseltirim? Enerjimi neyle yükseltirim? Evet, enerjimi bununla yükseltebilirim. Sigara içebilir miyim?
Yani dede şöyle olur mu? Bir de çalar, bir de malum sorunun üstüne gelmiş.
Evet, doğru abi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İçmesem de olur.
Yani şu an az önce bir arkadaşlar gitti oraya.
Bir şey olmaz ya, içmesem de olur. Çok içtim. Zor bela.
Ya bunlar nasıl şarkılar ya?
Skürt mükürt mü açayım? Kim o? Düşüyorum abi. Bufunlar iyi oğlum, bufunlar.
Evet.
Vay bufunlar. Gel kardeşim gel.
Aşağı
Abi rica etsem toplu çekmeleri şansım var mı? 10 numara.
Yok abim valla. Şu an kimsenin enerjisi yok. Gel tek tek çekilelim. Tamam. Geç Emre abinin yanına. Onun da hiç enerjisi yok. Yok.
Rica etsem fotoğraf çekinebilir miyiz abi?
Mitizmi anlat adamlar da mitiyor. Mutonlar gemetelecek bu büyük ihtimalle.
Yamatar mı?
Zor bela unutabildim Tanju'yu. Zor bela.
Abi tekrardan çok teşekkür ederim.
Görüşürüz abiciğim. Jesse daha kesin hadi. Zor bela unutabildim kendimi. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela. Abi çay yok mu ya?
Çay isteyelim.
Bir şeker, yanında şeker, kıtlama şeker yiyeceğim abi.
Bu abiye 3 tane adres at, PlayStation gönder.
Abla bir çay, bir de yanında bir kıtlama şeker olursa yeterli benim için. Başka bir şey istemiyorum.
10-15'ten çözeyim ben buraya.
Benim
fazla fazla olsun.
Siz yani sizin tabii. Tamam abi. Ben sandım ben çağırdım. Tamam abi. Allah Allah. Ne bak abi? Yok mu diye ki ben tasisi şimdi. Gel çekilelim.
Ha ben de var gelmiş ya.
Gel abi gel. Cesur'a verin telefonu, Cesur çeksin bizi oradan. Cesur. Kim verecek telefonu?
Ben veririm.
Şurada vallahi her oyuncunun gösterdiği bir hatıramız var.
Eyvallah abi. Gel. Zor bela unutabildim. Tamam. Aa güzellikler, gelin bakayım gelin. Merhaba.
Çocuklar hoş geldiniz.
Ne haber? Merhaba. Ne haber, nasılsınız?
Merhaba. <laughs> İmzalarım tabii ki. Gel, hoş geldin.
Gel. Ben imzalayayım mı? İmza atmamı ister misin? Uyuş. Uyuş.
İmzaladım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İmzaladım.
Oo,
sen de imzala.
İmzalar
Anayım. Anayım da beni.
Abi sizin adınız ne?
<laughs> Ebo.
Bak yazdım buraya.
Ebo.
Evet. Ne tamam mı?
Abi sizin adınız Emirhan değil mi?
Emirhan.
Bilmiyorum.
Hadi gelin.
Hadi gelin fotoğraf çekelim. Gelin yanımıza böyle.
Tamam mı? Dikkat edin kendinize. Bay bay. Ne haber yakışıklı?
Ya abi sen nasılsın?
İyi. Ne var ne yok?
Ya abi çok teşekkür ederim.
Bu ne yakışıklısın lan sen? Gel. Kim çekiyor?
Görüşürüz abi.
Tamam, dikkat et kendine.
Sarılabilir miyim?
Hayır.
Gel abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Hadi dikkat et. Görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Telefonu orada, telefona bakın.
Ben gidiyorum abi.
Gel sen de aramıza. Bak orada çekiyor, çekiyor, oradan çekiyor.
O atacak sizi.
Hadi dikkat edin kendinize. Görüşürüz abi. Hadi bay bay. Hadi
İyi günler kardeşim benim.
Zor bela.
Ya nereden taktın yine ağzını? Ben şarkıyı da bilmiyorum, ağzıma takılıyor.
Zor bela. Benim yeni favori parçam. Serkan Kaya. Konseri var mı yakın zamanda? Cahide'de mi oluyor? Serkan gidek bir ara götüreyim seni. Vallahi.
Severim Serkan Kaya'yı.
Harbi mi?
Tam da ikilisiniz yani. Gerçekten cahiliye gidecek ikili bu, anlatabiliyor muyum? Gömlek takıp.
Aynen. Yani ne oldu? Niye özledin ki onu?
Yok yani öylesiniz abi.
İstediğimiz her yere gidebiliriz bu ikili. İngiltere'de gittik ya.
Aynen.
Aynen. Bayağı da eğlendik.
Tabii. Atlas olmasa daha da
Yine bir <laughs> harbi atlasını amına koyayım, ne başımıza bela oldu ya. Bir Rolls Royce ayarladı var ya, hayatımızı sikti ya. Muro daha kimseyi alma bra ya. Gel abicim gel çekilelim. Bak lan ne yap? Ben varsın.
Evet. Canlı
Gel. Gel. Tamam dikkat edin kendinize. Hadi görüşürüz kardeşim. Benim enerjim bitik ya.
Benim de ya.
Niye öyle oldu?
Kaç?
3, 1, 3, 8 yapıp oradan çıkacağız. Çaylarımızı içtikten sonra başlayalım.
Çaylarımızı içtikten sonra başlayacak.
Konsola gidiyor muyuz? Hadi gidelim. Yetişir miyiz ya?
Konsola yetişemeyiz.
Bakayım. Aa, Danla'nın fragmanı geldi.
Konuşamadım. Bu arada.
Danla bir için para dedik biz.
İçimi çektiler ya.
Bak ne zaman olduğuna bak.
Her yerden fake hesaplarım dahil olmak üzere engellendi. Sorun neydi?
Şu an ben Yusuf abiyle de aramam.
Ben okuyayım bunu, ne oldu? Demet Akalın'la ne konuştu? Şimdi herkese doldurup buradan öyle oldu. Yok, kesmek yok.
Çekil abi.
Madem bu kadar çok biliyorsun niye her hafta sevgili değiştiriyorsun derler.
Bir de üçümüz.
Yapar mı lan? Yapmaz ya bu kadar.
Sıkıntı yok. Onlar sen gidince çekecek.
Nasıl? Gel kardeşim. Gel. Çok pardon, özür dilerim.
Etkileşime giriyorlar.
Dikkat edin kendinize, görüşmek üzere.
Yani
Tamam yani sen nasıl istiyorsan okeyim ben.
Açıkçası ben biraz samimiyetin kaçtığını düşünüyorum çünkü en başta kesmeyeceğim deyip kesiyor ya.
Sen de mi konuşalım istiyorsun sürekli?
Evet.
<laughs>
Ben abi.
Aa ben istedim ya. Ben kahve içmiyorum abla.
Buyurun çaylarımız geldi.
Abi teşekkür ederim.
Ya sen bulamıyorsun abi.
Emirhan çayını al.
Trendyol'da var, buldum bir 10 dakikada buldum ya. Bakmamışsın ki. Yaz.
Başka çay isteyen var mı?
Yaz gir yaz.
İçeri girdim. Demek ki bir mitre olur.
Gel abi.
Başka şey içen var mı?
Ya yok abi.
Buyurun alalım sizi böyle. Teşekkürler.
Eyvallah.
Abi şuradan içen var mı abi? Abi şu fazla zaten.
Yeter, atma bana bunu, yeter.
Ne
Bu ne ya, çocuk ben bunu çekiyorsun? Ha, bildirim şimdi geldi.
Şimdi gelmiş. O benim. Soldaki senin.
Bunları söylerken seni ilk gördüm.
Şeker karışık aldınız mı?
Kıtlama içiyoruz abi.
Evet tamam.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Dayı çabuk bununla ilgilen, çabuk.
Evet, sana bakıyorum.
Çabuk yani.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Damla kesti, damla kesti muhabbeti yapıyorsunuz da bana kestirdiğin her yeri kestir istiyorsan gerek yok emanet muhabbeti falan. Başım merak edecek diyorsan. Seni kestirme.
Emirhan, neden biliyor musun? Gel bir şey söyleyeceğim.
Seni düşünmüş de kesmiş.
Öyle mi?
Öyle.
Demek ki kötü konuşmuşsun benim hakkımda.
Ben kötü konuşmadım kardeşim. Zor bela unutabildim her şeyi.
Emre. Hadi gidelim görek ya, çay hiç güzel değil. Vallahi. Hayatımda içtiğim en kötü çay olabilir.
Konsol oyuna gideceğiz birader. Emirhan gelmek zorundasın. Sike sike gelmek zorundasın. Gitmemiz lazım.
Ne demek ya?
Fucking fucking gitmek zorundayız. Abi hadi gidelim, gezelim gidelim. Sinema salonunda bu kadar kalabalık girmeyek ama.
Dayı içeri girmeyin, kapıda bekleyin, tamam mı?
Salona gireyim ben sana.
Gel.
Salon 8.
1. Aynen 1. Kaç kaç? 1, 8.